Amerika'da 350 dolar olan Columbia Mont Türkiye'de neden 18.500 liraya satılıyor? Aynı mont ABD'de 350 dolara satın alınırken biz neden Türkiye'de 18.500 lira 983 dolar vermek zorunda kalıyoruz? Hemen hesaplayalım. Ürünü 250 dolara üreticiden aldığını düşünelim. 4650 TL. %20 ithalat vergisi ödedi. 4650 TL çarpı 1,2 5580 TL. Ürün hacim olarak büyük, yük de ağır yani. Buna navlun ve diğer gümrük giderlerini, antrepo vesaire ekleyelim. 5800 TL. Yurt içi taşıma bedelleri mazot 23 TL'den 5900 TL. Satıştan hem gelir vergisi hem de KDV ödenecek. Kurumlar vergisini ekleyelim. 5900 çarpı 1,25 7375 TL. Şimdi de son faturadaki KDV'yi ekleyelim. 7375 TL çarpı 1,18 8702 TL. Şimdi ben hiç kar etmeden mal 8700 TL oldu. Daha stopajım var, kur riskim var, enflasyonum var. İşin devamlılığı için satılan stoğu yerine koymam lazım. Bu ürün 8500 TL maaş alan onlarca insanın elinden geçecek. Buradan kazandığımla 40.000 TL maaşla en az 5 yazılımcı çalıştırmam lazım ki site işlesin. Tabela vergileri var, çalışan SGK ödemeleri var, elektrik doğalgaz ödemem lazım, reklam giderlerim var. Daha yazmadığım 20 kalem daha çıkar. Mal oldu 12.000 13.000 TL zaten. Hala kar etmedim. Şimdi ben bu malı ithal edip iş yapmak yerine o parayı faize koysaydım zaten yıllık %25 getirisi var. Şunu unutmayın, şirketlerin öz sermaye veya duran varlık tutmak yerine yatırım ve ticaretle büyümesi için yıllık faizden daha fazla para kazanması gerekir. Yani ben malı minimum %25 karla satarsam evde yattığım, tüm gün Netflix izlediğimde kazanacağım parayı kazanıyorum. %25'in üzerinde bir karla satmam lazım ki yaptığım işe değsin. O zaman minimum satış ne olmalı? 13.000 TL çarpı 1,25 16.250 TL. Ben 16.250 TL'ye satarsam hala evde faiz yiyen dayılar gibi oluyorum. Bu rakamla niye bir insan evladı koştursun uğraşsın? Ver bankaya o eforla sene sonu parayı önüne koysun. Ha bir de bu karı edersem enflasyona yeniliyorum. Enflasyon %80 resmi, %150 ENAG. Bu fiyatla satarsam seneye şirketi kapatırım. Nitekim hesap ortada. Bu mal niye pahalı? Öncelikle devlet her adımda vergi alıyor. Sen bir mont da devlete alıyorsun. Bunu unutmayın. 2. İthal ürünlerde navlun, kur riski çok yüksek. Kurtarsaydı emin olun ithalatla parayı sürümden kazanacak 8500 999 99 adam var. Hepsi yüklenirdi. Ortalık tüccardan geçirmiyor. İlla ki biri giderdi bu işlere ama girmiyorlar. Bu ürün 13.000'e satılsaydı zaten kimse ithal edemeyeceği için, ithal etseler bile stokçular toplayacağı için yine alamazdın. Burada otomotiv sektörünü baz alabilirsiniz. Zaten ithal eden firma sayısı azalacağı için arz düşecek ve yine fiyat burada dengelenecek. Sonuç olarak coğrafya kaderdir. Kötü ekonomi politikalarıyla bu hale getirildik. Yem olarak tüccarlar suçlanıyor ama bu işin tek sorumlusu var ve hepiniz onu tanıyorsunuz.